Çocuğun biri çok hayta, çok para harcıyor. on lira veriyor çocuk harcıyor. yirmi lira veriyor çocuk harcıyor. Babasından sorsa zengin. Harcıyor da harcıyor, harcıyor da harcıyor. Baba yine para lazım, arkadaşlarla gideceğiz. Baba para lazım, baba para lazım. Oğlum diyor sen de bir anlaşma yapalım. Ne kadar lazım sana? Yani bir on lira daha versen. Bak diyor sana yüz lira vereceğim. Ha? yüz. Tamam ama bir şartla. Nedir o şart? bir lira kazansana bana diyor, bir lira. bir lira kazansana yüz lira vereceğim. bir lira yani şimdi ne zaman haftaya yok yok bu kazan. Getirdiğin an kazı kazan gibi. Kazan kazan diyor. yüz lira vereceğim sana. Ya diyor bir lira da kazanılır herhalde diyor. Hadi diyor bekliyorum ben işim de yok diyor, evdeyim diyor. Hava da sıcak. Bozdağ'ın kemeri. Olmuş hadise bu. Bozdağ'ın kemeri falan oradan aşağı inmiş. Ya ne yapsam ne yapsam. Ulan bir lira neyle kazanılacak neyle kazanılacak? O sırada böyle bir ihtiyar adam görmüş bir şeyler taşıyor. Geliyor. Oğlum hamallık mı yapıyorsun? Ham ha evet. Gel şunları taşı da sana bir para vereyim diyor. Tamam baba diyor. Hadi diyor güçlü kuvvetlisin diyor. Evimde yakın bak şu görünen ev diyor. Hemen oraya taşırım zannediyor. Ağustos sıcak. Taşıyor falan kuyruk sokumundan akıyor ter. Zaten hiç taş taşımamış ki. Evde yani tabağını taşımıyor namussuz. Taşımış taşımış. Geldik mi diyor burası değil mi abi? Tabii burası da diyor dördüncü kat. Hadi be. <laughs> Çıkıyor. Vereceğim dedim. Oğlum vereceğim tabii diyor. Şimdi şeyi arıyorum diyor. Gözlüğüm yok arıyorum falan. Al oğlum diyor. Aslında diyor bir liralık değil ama diyor. Teşvik olsun diye sana bir lira veriyorum. <laughs> Tamam. Bu bir liraya yapılır mı lan bu iş diyor içinden. Ama o onda değil. O onun verdiği para değil. Koşa koşar diyor. Öyle koşuyor. Babasına yetiştirecek ya yorgunluk falan geliyor. Tazı gibi. yüz liraya koşuyor şimdi. Hemen tak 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 ikili üçlü atlayarak çıkıyor. Konak ev. Yukarıya geliyor. Baba selamünaleyküm. Baba bir lirayı kazandın mı diyor. Pencere açıkmış. Fırlatıyor pencere. Ne yapıyorsun diyor parayı sen. Köfte olur namussuz diyor. Ne oldu? Biliyor musun diyor parayı ben nasıl kazandım? Anladın mı diyor şimdi. Nasıl kazan? Ama senin oturduğun yer olur mu oğlum? Ben bu kiraları elde etmek, bu dükkanları almak için az mı çalıştım? Sen ne zannediyorsun?